Herkese teşekkür ederim. Herkese, buradaki herkese teşekkür ederim.
Babam 77 yaşında, çok uzun zamandır diyabet hastası. Diyabetten dolayı bacağında sürekli kapanmayan yaralar oluyordu. Bununla alakalı olarak daha öncesinde birçok hastaneye ziyaret ettik fakat hiçbirinde kalıcı bir çözüm bulamadık. En son geldiğimiz noktada sol ayak parmaklarında bir ufak siyahlaşmayla beraber yine doktor doktor dolaşmaya başladı. Fakat kangren olan bölge çok hızlı ilerledi. Bir hafta içerisinde iki parmak neredeyse simsiyah oldu. En son damarlarının dizden aşağı olan kısmının tamamen tıkalı olduğunu tespit edildi. Fakat hiçbirinde bu kadar ince, derin noktalara damarlarını açabileceğini bir yeri bulamadık. En son Medipol Acıbadem Bölge Hastanesi'nde Gürkan Danışan hocamızı bulduk. Hocam Allah razı olsun, ayak parmaklarına kadar bütün damarları açtı. Daha sonrasında Hüsrev Diktaş hocam sağ olsun bacaklarındaki yaralarla alakalı hemen tedaviye başladı. Şu anda yaralar neredeyse kapanmak üzere. Rodi hocam parmakların temizleme operasyonunu yaptı. Şu an orası da gayet iyiye gidiyor. Orası da kapanacak inşallah. Esra hocam sağ olsun diyabetiyle alakalı çok yakından ilgilendi. Sadece bu hocalar değil, bütün hastane neredeyse bizimle çok ilgilendi. Bütün görevli arkadaşlar, hemşire arkadaşlar, hasta bakıcı arkadaşlar, hepsine çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.